Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi üniversiteleri diye bir video yapacağım çünkü evet, Amerika'nın Princeton'ı Padova olabilir. Padova diye bir üniversite var ya, Venedik'e çok yakın. İşte Amerika'nın Harvard'ı Bologna ise Princeton'ı da Padova'dır muhtemelen. Hani Bologna ile Padova'nın mesafesi de benziyor. İki aradaki mesafeye. Yani bu tür ülkelerde genelde birkaç tane iyi üniversite olur. Evet, 1729 biliyorsunuz Ramanüyan sayısı, küplerin toplamı 1729 bir, evet, Padova'ya denk geldi arkadaşlar. Nasıl bir tesadüf bilmiyorum ama hani tabi bu 300. sayıdayız, yani yolun %70'ini kat etmişiz. Bundan sonraki ayrıntı yani, ama bu alfabetik dizilim çok önemli. Ve Padova biliyorsunuz neredeyse bayağı alfabenin sonlarında yani. Zaten P ile başlayan illeri çıkardığınızda 93 il falan kalıyor. Yani tam gerçekten 3'e bölünmüş hali İtalya'nın. P'den sonra R ile başlayan 31 il var. Ondan önce 62 il var. Tam olarak öyle arkadaşlar. Şimdi evet. Dünyanın en iyi üniversiteleri İtalya'da ama bu makale yazma furyasında tabi İtalyanca'da yine kullanıyorlar aynı karakterleri. Yani o karakterler, ya karakter dediğim işte şeyleri, terimleri yani bilimsel terimler, yani Latince'deki bilimsel terimler İtalyanca'ya geçmiş. Yani İtalyanca aktif olarak kullanıyor bu terimleri arkadaşlar. Dünyanın en üniversiteleri değişmedi aslında. Ben Princeton'da uzun süre misafir olarak kaldım. Harvard, MIT, Stanford hepsinde bulundum. Ben Amerikan tüm üniversitelerinde bulundum yani. Böyle çok uzak, alakasız yerlerde olan okullar dışında hepsine gittim. O da Cornell olabilir. Cornell çok soğuk bir gölün yanında ya. Orada Amerika'da en çok kar yağan yer yani. Neyse, dünyanın en iyi üniversiteleri videosunu burada bitirelim arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.